Aşigolar Uşakspor-Balıkesirspor karşılaşmasında takımına destek olmak için Balıkesir'e gidiyor.
Uşakspor taraftarları yani Aşigolar Uşak'ta oynanan her maçta takımına destek olmaya devam ediyorlar. Ama 1967 Uşaksporlar Derneği Başkanı Argan Arıcak ve Aşigolların bir talebi vardı. Bu talebi Uğur TV mikrofonlarına konuştular.
Balıkesir deplasmanından da Aşigoların desteğiyle puan ya da puanlar için gideceğiz. Bu konuda sizle konuşmuştuk pazar günü destek istediğimizi. Bu konuda bize Uşak Milletvekilimiz Sayın Mehmet Altay desteklerini verdiler. Sağ olsunlar. İl Özel İdare'den de gerekli müdürleri aradı. Oradaki müdürlere de buradan huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
Uşakspor'un önünde zorlu iki karşılaşma olduğunu belirten Başkan Arıcak, Pazar günü Uşak'tan Balıkesir'e gidecek olan otobüs saatleri hakkında bilgiler verdi.
5 araç olarak pazar günü saat 1'de burada toplanacağız stadyumun önünde. Allah nasip ederse kazasız belasız Balıkesir'e gidip dönmeyi düşünüyoruz. İnşallah takımımız da bu desteğimize karşılık bize güzel bir oyunla puan ya da puanlarla döner. Çünkü bu iki hafta çok önemli. Önce Balıkesir, ardından Pazar'la oynayacağız. Her ikisi de direkt rakibimiz. Bu konuda da inşallah gerekli hassasiyeti hem hocamız hem yönetimimiz hem de futbolcularımız gösterir. Buradan bir 3 puanla döneriz.